Şimdi bir gün size bir soru sormuş. Siz bu soruyu bana sordunuz. Hatta buradan Murat Kargılı'ya da selam göndermiş olalım. Birlikte yemek yiyorduk sizinle. Dediniz ki, sen söyle bakalım Pelin dediniz. Hatt-ı Asumani nedir?
Evet.
Ben de böyle bir hattan haberdar değildim. Sevgili seyircilerimize de ben sorayım. Biliyor musunuz? Soruyorum. Hatt-ı Asumani biliyor musunuz? Yani ben o kadar hat üzerine program da yaptım ve konuştuk da hiç bahsi geçmedi. Bir gün işte Fazıl Bey de size bu soruyu soruyor.
Evet. Sonra bir şey böyle hayali bir şey gösterdi. Bir doküman. Zaten ele alıp da böyle incelemek falan gibi bir şey yok. Sonra bilmiyorum dedim. Bir de hiç mana veremedim. Gösterdiğine mana veremedim. Nedir bu ya dedim. Dalga geçiyor dedim herhalde. Sonra onu götürdü, koydu, kapattı falan. Sonra ben o vefatından sonra tabii o şey yapılabildi bunlar. Çözebildim. O üstüme hafızamda kalmış bir şey.
Demek ki nasıl merak ettiniz ki?
Çok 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 uğraştım, çok uğraştım. Ama önce ben de zorluk çektim. Sonra Süheyl Ünver Bey'e sordum. Süheyl Ünver Bey var öyle bir şey ama dedi, ben de olacak dedi, bulurum sana falan dedi. O da ama hayır böyle bir şey yok demedi adamcağız. Sonra ben çok uğraştım, peşinde düştüm falan, buldum. Bunun üzerine bir arkadaş şu anda hattat kendisi, hat sanatıyla iştigal ediyor ve ilerliyor. Erzurumlu Nurullah Bey çok üstüne düştü. Ben söyledim, gösterdim. O şimdi inceliyor. Çok daha bir hattat olarak alacak. Size şimdi ben size söyleyeyim. Mesela şunu göstersene bir yazı kısmı hariç.
Tamam.
Buyurun. Şunu Allah aşkına ne anlarsınız siz? Şey yapmayın.
Ha.
Ne anlarsınız siz bundan?
Şurasını kıvırayım mı?
Kıvırın, evet kıvırın.
Tamam ki gözükmesin.
O mühim değil zaten, o bir övgü.
Anladım. Tamam.
Şey yazıyor, bu hattıma bakanlar hayran olup okunması hemen dışarıdan olur falan gibi bir söz.
Ha.
O mühim değil.
Yani aslında bu Hatt-ı Asumani'yi Fazıl Bey size sorduğunda ve siz de bilmiyorum dediğinizde konuyu kapatmış ve siz kıvranmışsınız.
Tabii tabii tabii.
Günler sonra da demişsiniz ki ya efendim siz benimle dalga mı geçtiniz yani ne bu şey miydi şaka mıydı falan diye.
Evet. Hiç.
Hayır falan demiş, konuyu da kapatmış.
Hiç. Zaten öyle fazla sordurmazdık ki zaten.
Ha tabii.
<laughs> Yani kapandı o konu, bitti o, bitti.
<laughs> Siz peki vefatından sonra onun bu belgelerinin arasında, evrakın arasında şununla mı karşılaştınız?
Hayır, onunla değil, başka bir tanesi.
Başka türlü. Sonra hoca böyle buna benzer bir şey açtınız. Şimdi bu ne bu böyle?
Bu nedir? Size ne anlatıyor bu Allah aşkına? Size ne ifade ediyor? Siz bunu görseniz ne dersiniz? Şimdi ben size o öyle koyun, o öyle dursun.
Derim ki öyle sanatçı doğaçlama bir şeyler çizmiş.
Onu koyun öyle dursun, şurada dursun.
Gördük.
Ben size bir tane daha vereceğim şimdi. Onu da öyle. Buyurun.
Ha.
Bu da değişik.
Ha bu da bir çeşit hatta Asumani ama buyur.
Bu, evet, o değişik.
Ha.
O da değişik.
Al bak. Bu da.
Evet, evet onlar değişik.
Hani bu neye benziyor biliyor musunuz? Ben görsem şey derim.
Kaplama kağıdı.
Hani geçen <laughs> programda dediniz ya işte Fatih dönemi, Rumi, işte tezyinat sanatı, mezar taşlarını.
Ama hiç
Hani acaba öyle bir tezyinat sanatı mı, bir süsleme mi filan? Öyle bir şey derim yani, ne bileyim ben. Bir anlam yok, veremiyorum.
bunu şey çocuklara falan böyle çocuklara çikolata kağıtları falan olurdu ya veyahut da kaplama kağıtları falan öyle bir şey değil mi?
Sanatçı doğaçlama çalışmış. Öyle gibi.
İşte bu hatta Asumani. Sonra anlaşıldı ki bu eskiden evlerde mumla, kandil yağıyla falan ışık, böyle elektrik falan yok. Normal olaraktan buna bir ışık lazım bunun çözümüne. Bu o çözümden dolayı bir ikincisi böyle bulutları falan tasvir eder gibi ya, bulut bu gökyüzündeki bulutlar falan gibi de öyle algılanabiliyor baktığınızda. Şimdi onu buyurun, buyurun. Böyle katladığınızda bakın buradan bir yazı çıkacak. Buyurun, birincisinin T'yi.
Evet, ilk gösterdiğimiz. Sonra hoca ne yapıyor, ne ediyor, bunları katlamış, ışığa tutmuş ve o aslında anlamı olmadığını düşündüğümüz şekiller üst üste geldiğinde biri öbürünün boşluğunu dolduruyor ve günün sonunda ışığa tutulduğunda bize bir hat yazı.
İkiye katlanıyor. Bu da aynı şekilde ikincisi de bu. Bunu da şeffafını yaptırdım ki katladığınızda okuyasınız diye.
Şu mu? Ha.
Hayır hayır, o elinizdeki bakın.
Bak normali bu. Şöyle.
Katladığınızda ikiye ve ışığa doğru tuttuğunuzda orada azememen kana zellemen tamama yazıyor.
Hop. Doğru mu tut?
Yani kanaat eden şeyden tamah edenden daha yüksektir manasında bir Arapça beyit. Üstüne de yazmışlar deşifresini.
Ha bunu nasıl peki? Yani bunu yapmak çok zor bir şey ya.
Mühim olan onu yapmak. Bu ışığa doğru gündüzleri de gökyüzüne doğru tutup bakıldığında Asuman lafı oradan geliyor, kaynaklanıyor.
Ha o yüzden hatta Asuman.
Tabii tabii. Yani ışık kaynağı olaraktan gündüz
Aa bak. Özellikle açıyorum.
elinizden kaldırırsanız ifadeyi okuyabiliyorsunuz.
Vay vay vay. Yalnız bunu çalışmak çok zor, şu anda yapabilen var mı?
Bunu nasıl yapılır bilmiyorum. Nurullah Bey, Hattat Nurullah Bey üzerinde çözmeye çalışıyor. Başka türlü sözler de üretmeye çalışıyor. Tabii bu bir değil. Ben bundan bir tane daha gördüm.
Öyle mi?
Tabii yani bu üç, iki tane örnek getirdim. Bunun aslı şeyde, Konya'da, orijinali Konya'da İzzet Koyunoğlu Müzesi'nde teşhirde. Ama yok böyle açılmış halde, katlanmamış, onu hatta öyle görmüşler.
Peki böyle açık mı yoksa kapalı mı? Ha böyle şu halde. Belki de çok da anlaşılamamış mı?
Ama hatta Asumani lafı yok.
Ha, Onun bir kıymetli eser olduğu anlaşılmış ama herhalde ne deşifre edilememiş, ne olduğu anlaşılmış.
Deşifresi yok. Yani bunu katlayıp altta ketebe var, solda bir.
Ha şurada ketebesi var.
Evet, evet ama şöyle bir şey.
Evet.
Bunun hattı Asumani diye katlanılmış, görülmüş hali yok.
Ama esas zaten işin güzelliği orada. Katlayıp da anlaşılır.
Tabii, tabii. Ama bunu nasıl yapılır bilmiyorum. Bakın orada şey yazıyormuş, ben buraya okuyayım. Görüp yerli yerinde her makamı, ukule nasa göre de kelamı, üstteki. Bu hattıma bakanlar hayran olur, okunması hemen dışından olur. Bu Konya'dakinin şeyi.
Konya'dakinin açıklaması. Ha, çok değişik.
Tabii katladığınızda oluyor şey, formül katladığınızda çıkıyor zaten.
Yani bence seyircilerimizin büyük çoğunluğu ilk defa.
Katlamayınca bir şey olmuyor. Katlamayınca hiçbir manası yok. Fakat bunu nasıl dizayn ediyorlar? O yazının çıkmasını nasıl temin ediyorlar böyle değişik şeyle? Bir arkadaş kelam-ı kibar bunlar dedi. Yani şu sözler için. Muhterem zatların söylediği geçerli sözler, makbul sözler gibi. Onlar yazılıyor gibi.
Hı hı. Enteresan. Valla seyircilerimiz de eminim yani %99 bilmiyorum hani %1'lik bir kesim belki vardır bundan haberdardır ama ben ilk sizden duydum.
Ben de ilk defa gösteriyorum zaten.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ama Süheyl Hoca bunu teyit etti yani rahmetli. Yok demedi. Öyle bir şey yok demedi yani.
Ha, güzel.